Öncelikle merhabalar. Bugün genleşme ve büzülme hakkında bir deney yapacağım. Burada paramız var. İki çivi arasından geçebiliyor. Şimdi ben bunu genleştirmek için mum kullanacağım. Mumda bunu genleştireceğim. Evet, bu artık olmuştur. Hemen deneyelim. Geçemiyor. Böyle kalıyor. Çünkü bu genleşti, ısı aldı ve genleşti. Ve bunu birazcık soğuk bir suya koyalım hemen. Ve birazcık bekleyelim. <laughs> Hemen. Yok, daha olmamış. Birazcık daha beklememiz lazım. Evet, aldım. İnşallah olmuştur şimdi. Evet, geçiriyoruz. Ve geçti. Evet, genleşme ve büzülme deneyimin sonuna geldim. Zaten burada da yazdığı gibi maddelerin ısı alması sonucu hacimlerin artmasına genleşme, maddelerin ısı vermesi sonucu hacimlerin azalmasına büzülme denir. Görüşmek üzere.